şimdi bunlarla mı yapıyorsunuz? Gel ki. Bunu da öğreneceksin ondan sonra daha büyüğüne mi geçeceksin? E, daha büyüğüne geçince ehliyet falan gerekecek mi onlarda? Böyle şeyler var mı? Altaycığım bir şey soracağım sen iyi misin ya? Neyin var bir derdin bir sıkıntın mı var senin ya deminden beri? Adama çocuğunu göstermeyecek miydin gerçekten? Sen beni mi izledin? Numara yapıyordun değil mi konuşsun diye? Gerçekten yapmazsın böyle bir şey bence. Of! Oh. Altaycığım sen gerçekten beni mi izledin ya? E biz seninle ne konuştuk? Ben seni odada bıraktım, çıkma buradan dedim. Sen sorgu odasına gelip beni mi izledin Altay? Kim aldı seni içeri? Kimse almadı baba beni içeri. Kapı aralıktı, merak ettim, baktım hepsi bu. Ben çocuk değilim artık baba, bana gerçeği söyleyebilirsin. Ya da boş ver ya. Yok tamam gel gel tamam gel konuşalım. Madem öyle. Konuşalım o zaman. Şimdi Altaycığım bak. Orada duyduğun her şeyi tek tek harfiyen yapacaktım evet. Çünkü ben daha önce de yaptım bunu. Kadınla çocuğu niye cezalandırıyorsun? Bak bizim bir arada olamamamızın en önemli nedeni benim işim. Ve benim işimi yapma biçimim. Tamam yani ben öyle kafanda kurduğun gibi, hayal ettiğin gibi bir süper kahraman olmayabilirim. Anneme babam neden İstanbul'da diye sorardım. Geçiştirirdim. Hep orada olması gerektiği içinlerdi. Yalan bu. Bizim ayrı ayrı olmamızın nedeni annen değil. O seçmedi bunu. Bunu ben tercih ettim Altay. Böyle olması gerekiyordu diye ben tercih ettim bunu. Kafanda... Babanla ilgili güzel bir intiba varsa eğer... ...annen öyle tarif ettiği içindir. Yeri gelmiş beni o kadar güzel saklamış ki sizden... ...artık yapamıyor demek ki. Artık buna gücü kalmamış demek ki. O yüzden mi boşanmak istiyor sence? Belki de. Belki de o yüzden bilmiyorum. Tabii genç adamsın. Sorgulayacaksın, isyan edeceksin. Hakkın var. Ama hak edene isyan et. Günahsız olana değil. Tamam. Tamam. Hadi yürü gidelim. Hava bozacak şimdi. Hadi. Yürü gidelim hadi. Asma suratını. Geç annenin yanına geç. Gel. Nasıl geçti günün? İyi. İyi, sevindim. Anne, ben babamı tanımıyorum. Kim olduğunu öğrenmek istemiştim sadece. Seni kırdıysam özür dilerim. Kırmadın. İstersen dönebilirim eve. Aşkım. Oh. İstediğin kadar kalabilirsin babanda tamam mı? Oh. Konumuzda konuğumuz da gelmiş. <laughs> Savcım hoş geldin. Ne haber Metin? Ne yapıyorsun? Siz ne yaptınız ya? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi öncelikle Selim Savcıma teşekkür etmemiz lazım. Çünkü bu yemek onun fikriydi. <laughs> güzel ve huzurlu alaçatımızın en güzel restoranında ailesiyle böyle güzel bir yemek yemeyi düşünmüş. E bize de hani ne mutlu ki ona yardımcı olabildik. Ayrıca bizi de aileden saydığın için yüzde on indirim hesapta. Söylüyorum, bitti. Budur. Afiyet olsun. Sağ ol Metin'ciğim, biz ne yaptınız ya? Çocuğu emniyete götürmüş. Aferin sana Selim. Olmuşken bir de hapishaneye götürseydin, programı kapatsaydın. Ben de diyorum, bu çocuk niye ayrılmıyor annesinin yanında? Yavrum anladı tabii, Ana deli baba deli ne yapsın. Teyzesine sığındı. Gel teyzem gel sen bize. Bak bizim evde televizyon, internet. Hepsi serbest. Sabaha kadar oturma. Serbest. Bak kuzenine. Çok memnun hayatından maşallah. Sana değil kızım. Annem bana laf çarpıyor. Bir şey söyleyeceğim. Verelim mi seni teyzenin yanına? Kuzum ya. <laughs> ya. Hayır ha? ya evet. Allah'ım. Fatih değil mi ya? Fatih! Vallahi mi? Fatih! Fatih! <laughs> ne yapıyorsun sen ya? Gelsene oğlum. Gel bak kim var burada? Ne haber? İyi sen de. İyi sağ olun. <laughs> ne haber? Hoş geldin iyi. Senden ne haber? <laughs> i̇yi. Fatih Devren geldi. Savcımla ikinci kez denk geliyoruz. Bugün emniyette de karşılaştık. Ne haber? Fethi sana sende. Hoş geldin. Hoş bulduk. Afiyet olsun. E, ayakta kaldın ya. Hadi geç otur. Yok, hadi. Yok, rahatsız etmeyeyim ben. Ya saçmalama gel ya. Ne rahatsızdı oğlum? Yürü. Allah Allah. Gel. İyi akşamlar. İyi akşamlar. <gülüyor> <gülüyor> ne haber şampiyon? İyilik Fatih abi sen. İyi. Bir haftadır hiç arayıp sormuyorsun. Bozuluyorum ha. İşler ya. güçler biliyorsun. Fatih, bu arada son verdiğin çeviriyi yetiştiremedim ama eli kulağında yani bir iki güne teslim edeceğim, tamam mı? Tamam <laughs> Ne çevirisi Canan? Fatih çeviri paslıyor bana. Öyle mi? Ama bilmiyordum ya. Ne zamandan beri? İki yıl. İki yıl. Ah, Yalnız öyle pastırıyor falan diyerek kendini hafife alma. Sonuçta hukuki yazışmaları, terminolojisini senden daha iyi bilen yok yok Ha siz beraber çalışıyorsunuz. Evet. Müthiş, çok güzel. Hmm, bu vesileyle de bizim siteden hiç çıkmıyor Fatih. Daha sık gel, bu seni sayıklayıp duruyor. Alırsın biraz başımdan da. Öyle ihmal etme beni. Fatih abi, yelkine başladım bu arada. Gelip izlesene sen de. Ne diyorsun? Vallahi. İlk fırsatta oradayım. Ha o kadar yani. Sen bayağı ailenin içindesin yani böyle haşır neşir böyle görüşüyorsunuz falan. Müthiş benim de hiç haberim olmadı bundan. Haberin olması lazım çünkü ben telefonda kaç kere söylemişimdir sana yani. Neyi söyledin ya telefonda? Sen çevir yaptığını söyledin mi? Öyle ailece görüştüğünüzü falan. Ne diyorsun ya? Yani onunla ilgili. Efendim. Sayın Savcım. Takip ettiğimiz kelepçeden sinyal geliyor. Denetim alanını terk etti. Nasıl? Nerede şu anda? Görebiliyor musunuz? Kuzey, kuzey batı istikametinde hareketli halde. Tamam, tamam. Emniyeti hemen yönlendirin. Ben de hemen geliyorum şimdi. An beyan haber verin bana, tamam mı? Emredersiniz efendim. Ee, çok özür dilerim merkezden. Çok acil bir işim çıktı. Gitmem gerekiyor. Hoş geldin Fatih. Kusura bakmayın. Maalesef gitmem gerekiyor. Söyle. Savcım şahsın GPS sinyali kayboldu. Ne diyorsun ya? Nasıl kayboldu? Sinyal alamıyoruz. Peki bu bana yolladığın lokasyon bu sinyalin son geldiği yer mi? Doğrudur. Ekipleri de aynı adrese yönlendirdik. İyi Yok, bina boş, kimse yok. Çok hızlı bir şekilde dışarı çıkın, etrafa iyice bakın. Her yere bakın, tamam Emredersiniz Sayın Savcı. Hadi koş. Alo. Şahsın kelepçesi yeniden aktif oldu savcım. Nerede? Akgün neredesin oğlum? Akgün? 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 Ne yapıyorsun sen burada? Hava alıyordum. Tabii. İyi. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Senin dijital sinyalini takip ediyoruz. Bilmem kaç kilometre öteden sinyal yolluyorsun. Şimdi bunu anlatacaksın. ne demek yani? Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum anlatsana lan. Anlat başına bir iş mi geldi? Ne oldu? Öyle gelişti. Nasıl öyle gelişti ya? Nasıl öyle gelişti? Bak yamuk yumuk cevaplar verme. Çarparım, gerçekten çarparım. Öyle gelişti işte. Lan nasıl öyle gelişti ya? Nasılının nedenini anlatmadan ben sana burada nefes aldırmayacağım haberin olsun. Öyle sakın ben çıktım gezdim kafama böyle dolaştım sonra suya düştüm falan yok aman diyeyim. Bana tek tek anlatacaksın ne oldu? Hasımlarım bulmuşlar beni. Zitenin sahiline hafif bir operasyon çektiler kaldırdılar beni güzelce. Sohbetimizi yaptık, muhabbetimizi yaptık. Sonra sıkıldılar. Geri bırakalım dediler. Onlar beni bırakıyorlardı. Ben biraz erken inmişim o yüzden de. Komik mi lan bu? Ne yapalım gülelim mi? Komik mi bu? Devletin sana tahsis ettiği cihazı taşıyorsun lan üstünde. Onun parasını vergi mükellefleri ödüyor. Sen ne anlatıyorsun? Öyle kafana göre mavra yapamazsın. Satır satır bana anlatacaksın ne olduğunu. Ne oldu? İçim yandı yüceyim dedim. Buna hesaba katmadım ben. Bu eğer bozulduysa ne bileyim bunun yetkilisiyle arayıp konuş. Ben ne bileyim bana niye yükleniyorsun şu an? Ulan neyi yüzmesi lan? Ne yüzmesi? Psikopat mısın? Manyak mısın? Ne yüzmesi lan? Anlatsana şunu adam gibi ne oldu? Bunu oku dedim bana. içime sığmadı benim annemin yazdıkları yani son yazdıkları. Kor düştü yani. Ben de attım kendimi denize. Yüzlü hesaplamadım bilmiyorum ben. Nereye gittim, ne kadar gittim. Kelepçesiydi, sinyaliydi. Benim hiç aklıma gelmedi. Bu. Ya savcı dur. Ağır geldi. Olan bu. Şey yapamadım yani. İyi hadi git yat. Tamam. Zaten iyice kurulan böyle olmaz. Yukarıda kurulan sonra da git yat. Alo, komiserim. Şimdi... ...bu cihaz galiba bir, bir süre suya temas etmiş de... ...bu aletler şimdi suya temas edince böyle... ...işte sinyal yollamama falan... ...böyle sıkıntılar olabiliyor mu? Mümkündür. Sinyalde arıza ya da sapma yapabilir. Şu an net alıyoruz sinyali. Aa, iyi tamam. Tamam, sağ ol. Hadi kolay gelsin. man var değil mi evde? Havalar serin hadi şortla yatma. Tamam. Elveda. Çıkar. <laughs> <laughs> özlüyorum ne yapayım tamam. özlüyorum. Ben de özlüyorum. Hadi git tamam hadi. hadi. hep orada kocaman insan. Canan. Fatih. <laughs> ne Ya milletin yanında konuşamadık ya. Ne? Şu sizin boşanma meselesini. Ha. Sen de duydun yani. Çok üzüldüm. Hiç tahmin etmezdim. Yani i̇şte hayat diyelim. Bak. Her zaman yanında olduğumu biliyorsun değil mi? Neye ihtiyacın olursa, ne zaman ihtiyacın olursa... ...bir dostun olarak yapamayacağım hiçbir şey yok. Seve seve her şeyi yap. Biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim, sağ ol. Afecim. Ben gireyim. Ha, ha, dur, dur. Şu çeviriler. Çeviriler... ...ya işte bu bir iki gün kabus gibiydi malum. Ama gerçekten çok az kaldı. Yetiştireceğim. Ya boş ver şu çevirileri. ...o dosyada benimle çalışmanı istiyorum ben. Avukat olarak mı? E, tabii ki avukat olarak. Senden daha iyi o dosyayı bilen bir avukat var mı benim çevremde? Ama... ...bu şimdi çok ileri bir teklif. Boşanıyorum diye jest yapıyorsan. Yok canım ne alakası var? Epeydir kafamdaydı zaten bu benim. Sadece... ...doğru zamanda doğru kişiye iş teklif ediyorum bu. Dur dur. Hemen karar ver. İyice düşün tamam mı? Tamam. Düşünürüm. Yani tabii ki düşünürüm. <laughs> tabii ki. Tamam. tamam. Çok teşekkür ederim <laughs> şu an bir. <laughs> Pardon. Tamam. Ee, i̇yi geceler. Tamam iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Bay bay. Selim. Ne yapıyorsun karanlıkta? kapıyı açamadım ya. E buradaydık biz görmedin mi? Nereye gittin sen? Akgün'le mi ilgili? Yok ya. Başka bir mevzu vardı da işte hallettim çözdüm sonra. Siz ne yaptınız? Gecenin devamı iyi miydi? İyi. Tamam. Ver bana. Altay yukarıda yatmıştır. Ses çıkar mı? Selim. Teşekkür ederim. Ne için? Çabaladığın için. Yatacak mısın hemen? Gel bir sütlü kahve yapayım sana seversin. Kahve? Evet. Tamam. Kilet mi ama hadi. Tamam. Gelmezsen de gelme yani sen bilirsin. Bu konusunda çok teşekkür ederim Selim. Uzun zamandır ilk defa kendimi yalnız hissetmiyorum. Bu ayrılık meselesini de işte resmiyete döktükten sonra böyle böyle devam ederiz diye düşünüyorum. Ayrılık meselesini resmiyete döktükten sonra ne ya? Boşanmak desene ne uzatıyorsun? İşte, Tam yani. Onu da konuşmamız lazım işte zamanlaması falan. Vakit kaybetmeyelim diyorsun yani. Neyi bekliyoruz? Sen bu tavsiyeleri hukuk danışmanından mı alıyorsun? Fatih mi kastediyorsun? Ha geleceksin oraya yani. İki yıldır adama çeviri yapıyormuşsun be. Evet yani ne var? Neyi ima ediyorsun şimdi? Adam çocuklarımla tanışmış. Ailemin içine girmiş. Haşir neşir olmuşsunuz bayağı. Ahbap Suçlama olmuşsunuz oldu. falan. Suçlama oldu. Ne bu? Ne bu? Hayır canım. Ne suçlaması da yani... ...neden haberim yok onu anlamaya çalışıyorum. Ama benim yıllardır anlattığım kaç tane şey senin hakkında kaldı zaten. İşte eğip bükmeden anlatsaydın... ...bazı şeyleri demek ki haberim olurmuş ne bileyim. Kıskanıyorsun ya. Kıskanıyorum de rahatla. Ulan bu... Adam sana okulda aşık da. Küfür mü ediyorsun ama bir de? Hani bir şey demeyeyim diyorum. Ya. İçine içine yaşadığı aşkını. Senelerce belki de bilmiyoruz. İçine içine yaşadı. Gelip benimle konuşmaya bile cesareti yok. Tamam yok da ki, şimdi bu yani. adam. Bu adam senin arkadaşın değil mi? Bırak ya. Sen tanıştırmadı mı bizi ya? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Neye bırak ya? Yüreksiz. Ne ben... yapıyorsun ya? Ayrıca biz niye konuşuyoruz bunları? Saçma sapan şeyler. Sen zaten git. ...adama asistanlığını da yap artık. Neyse olsun yani. Hazır teklif de gelmiş. Konu kapansın yani. Teklif mi? Teklif. Sen bizi mi dinliyordun? Ya. Orada öylece oturdun yani karanlıkta. Yapılacak şey mi bu Selim ya? Ha ne diyecek bir de yani? Ne demesini bekliyorsun? Ha? Ne diyecek adam? Diyelim ki hadi bir şey dedi, hoşuna gitmeyen bir şey dedi. Ne yapacaksın bir de o karanlıktan çıkıp müdahale mi edecektin? Duydum. Vallahi hoşuma gitmeyen şeyler duydum. Fatih'in niyeti yardımcı olmak. <laughs> Ay çok tatlısın yazık ya. Ya ama sen de niyet okumayı seviyorsun tamam. ben. Ne yapayım sana ya? Mesleki deformasyon. Herkes potansiyel suçlu senin gözünde. Fatih ile çalışmanı istemiyorum. Tamam Pardon? uzamasın. Fatih ile çalışmanı istemiyorum. Uzamasın tamam kapansın konu. Tamam uzamasın bu konu ya. Hiç gerek yok bence. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Canan? Ali Fatih. Canan ne yapıyorsun? Evet. Ya nasıl Can, görüşmeyeli? Kapatır mısın şu ee, telefonu? Kapatır mısın ben şu böyle telefonu? aniden arıyorum. Hemen aradım seni. Pardon bir tuhaf oldu. Konuşamadım. Ya özetle ben ben teklifini kabul ediyorum. Canan kapatır mısın şu telefonu? <laughs> evet. aa. aa. <laughs> evet. Ya teşekkür ederim. <laughs> ne yapıyorsun? Tamam. Tamam, çok sağ ol. Görüşürüz, görüşürüz. Bay bay. Ne yapıyorsun? Rahatladın mı? Ne yapıyorsun ya? Rahatladın mı sen? Ne yapıyorsun Canan? Rahatladık mı beraber? Güzel oldu mu? Sen ne ha? yapıyorsun Canan ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Bak elim ayağıma titreme vurdu ya. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun ya? Niye deliriyorsun sen yine? Siz tartışıyor muydunuz? Yok, konuşuyorduk. Ne konuşuyordunuz? Yarın baroya kaydoluyorum. Onu konuşuyorduk. Hadi canım. Anne sen ciddi misin? Kimik nerede senin? Ya galiba baba. Bir de sana çok acayip bir haberim daha var. Gel yukarıda anlatayım ben. Gel gel. Adil'le konuştum. Ha. ha.